Herkese merhaba. Türk İslamcılarının onlarca yıldır istismar ettiği kavramlardan biri masonluk ve dolayısıyla masonlardır. Evet, İslamcılarımız masonluğu öcü olarak görüp sunmuş, onu adeta şeytan ile özdeşleştirmişlerdir ve dahası İsrail ile masonlar arasındaki bağı ortaya koyarak dünyanın bunlar tarafından yönetildiğini haykırmışlardır. Ama buna rağmen Türk kamuoyu pek bilmez. Dünden bugüne İslamcı kimliği ile tanınan, bilinen onlarca mason söz konusudur. Hayır, bunlar elbette benim uydurduğum şeyler değil. Uluslararası mason localarının açıkladığı verilerden aktarıyorum. Kim midir bunlar diye sorarsanız, bakınız mesela Musa Kazım Efendi ki Osmanlı'nın Şeyhülislamlarından biridir. Keza bunlardan biri Mustafa Sabri Efendi'dir ki yine Osmanlı'nın Şeyhülislamlarından biridir. Aynı şekilde Mehmet Ziyaettin Efendi de hem Şeyhülislam hem Mason idi. Mustafa Sabri Efendi'ye bir parantez açalım. Kurtuluş Savaşı'na ve Mustafa Kemal Atatürk'e baş kaldıran gafillerden biridir. yüz elliliklerden olarak Türkiye'yi terk etmek zorunda kalmış ve canını verene kadar Türkiye aleyhinde olmuş bir isimdir. Ve bu isim, tekrar ediyorum, hür ve kabul edilmiş Masonlar arşivinde kayıtlı üye olarak ortaya çıkmıştır. Bu nasıl şey diye sorarsanız çok normal. Osmanlı'da din maskesi ile dine ihanet eden kişi ve yapıların olduğu zaten biliniyor, sır değil. Hele hele bu Şeyhülislamların emperyalizmle beraber iş tutup Kuvayi Milliyecilere, Ankara hükümetine tavır alması zaten onların gerçek kimliklerini ortaya koyuyor. Aynı şekilde Mustafa Sabri Efendi'nin oğlu olan Gümrük Tekel eski Bakanı Suat Hayri Ürgüplü de yine Mason İslamcılardan biridir. Devam edelim, yine İslamcı Babanzade Ahmet Nedim Efendi Masondur. Keza Said Halim Paşa ki bunu tarihçiler çok yakından bilir, onun Buhranlarımız diye çok güzel bir eseri de vardır. O da masondur. Bitmedi. Cemalettin Afgani yine büyük masonlardan biridir. Kahire'de Şark'ın Yıldızı locasında idi. Keza Muhammed Abduh yine masondur.
Yani Cemalettin Afgani ve Muhammed Abdu İslamcılarımızın baş tacı ettiği teorisyenlerden, alimlerden, kutuplardan ama belgelerle sabit bunlar Mason örgütünün üyeleriydi. Keza Padişah beşinci Murat Masondu. Keza Şehzade Nurettin Efendi Masondu. Yani hülasa İslamcı kesimde çok ama çok sayıda Mason var. Tabi İttihat ve Terakkiciler yani Türkçüler bağlamında da Masonların varlığı dillendiriliyor. Ama İslamcıların, hele hele Şeyhülislamların Masonluğu hakikaten kayda değer. İslamcıların buna bir cevap vermesi gerekiyor. Tam bu noktada bir parantez açalım ve bugüne gelelim. Abdullah Gül, Ali Babacan, Fehmi Koru bağlamında yapılan spekülasyonları aktaralım. Malumunuz bu isimler İslamcı kökleri olan isimler, milli görüşten geliyorlar ama yaşamlarının ikinci evresinde adeta evrildiler. Avrupa birlikçi ve Amerikancı oldular. Mesela Ali Babacan'ın Bilderberg toplantılarına katıldığını biliyoruz. Mesela Fehmi Koru'nun Bilderberg toplantılarına katıldığını biliyoruz ki Fehmi Koru o toplantıya çağrılmadan önce yaklaşık yirmi yıl aralıksız olarak Bilderberg'i hedef almış ve oraya katılanları karanlık olarak yaftalayıp karalamıştır. Ama sonrasında kendisi davet alınca o toplantıya koşa koşa gitmiştir. Abdullah Gül'ün Bilderberg'e katıldığı yönünde bir bilgi yok. Lakin en yakınları olan Fehmi Koru ve Ali Babacan'ın Bilderberg'e davet edildikleri, ağırlandıkları ortada. Özellikle Babacan bir değil birkaç kere çağrılmıştır. Bilderberg ne midir diye sorarsanız değerli seyircilerim, yazıldığı gibi söyleyeyim. C F R, yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki derin devlet kuruluşu olan Dış İlişkiler Konseyi'nin Avrupa ayağıdır. Elbette masonik bir yapılanmadır. Bunların hedefi dünyada Siyonist, evangelist bir yapıyı hükümran kılmaktır. Bilderberg'e her yıl dünyanın değişik ülkelerinden isimler davet edilirler ve o isimler sonrasında yıldızı parlar. Yani Bilderberg bir bakıma geleceği açan, aydınlatan bir kurum olarak tanımlanır. Dünya sermayesinin yüzde altmış beşini kontrol eden Siyonist, evangelist yüz aile bu Bilderberg kapsamında dünyaya yön ve şekil vermeye çalışırlar. Bunlar her yıl bir araya gelir. Orada günler süren tartışmalar yaparlar, hedef belirlerler ve onları uygulamaya koyarlar. Dünyanın en önemli üniversiteleri bunlara hizmet sunar. Dünyanın en pırıltılı isimleri bunlar tarafından satın alınmıştır ve geleceğe projeksiyon yaratma bağlamında onlardan yararlanılır. Hülasa Bilderberg karanlık mı? Karanlık bir yapıdır. İşte bu karanlık yapıda Fehmi Koru, Ali Babacan gibi İslamcılar vardır. Abdullah Gül'ün bu yapıya mesafeli olmadığı aşikardır. Sadece o da değil, Recep Tayyip Erdoğan bile Bilderberg konusunda tavır koymamıştır. Ne mi demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Ali Babacan parti kurduğunda bir grup İslamcı A K P'li Babacan'a cami çıkışında laf atar. Sen Bilderbergçisin, camide ne işin var, neden o toplantılara sürekli olarak katıldın der. Ali Babacan'ın karşılığı şu olur: ben o toplantıya Recep Tayyip Erdoğan'ın izni, onayı ve emri ile katıldım. O katıl demeseydi katılmayacaktım. Şimdi soru şudur: Recep Tayyip Erdoğan o izni neden vermiştir? Fehmi Koru o toplantıya neden gitmiştir? İslamcıların masonlara olan itirazlarındaki samimiyet hakikaten sorgulanıyor. Bakınız bir başka ayrıntı, Mehmet Akif Ersoy gibi bir büyük şairimiz, İstiklal Marşı şairimiz bile mason olmakla itham edildi. Mesela dincilerin, İslamcıların bir bölümü Mehmet Akif Ersoy'a mason der. Onun Mısır'da bulunduğu süreç içinde Muhammed Abduh ile beraber olduğu, onunla aynı mason locasında bulunduğunu iddia ederler. Bir grup mason ve milliyetçi ise hayır bu doğru değil der. Mehmet Akif bağlamında uluslararası kayıtlarda mason olduğuna dair herhangi bir belge yoktur. Yani Şeyhülislamlar noktasında vardır, Padişah beşinci Murat noktasında vardır ama Mehmet Akif noktasında böyle bir şeye rastlanılmamıştır. Hülasa masonluk Türkiye'de bir heyyula gibi sunuldu. Ha bunun gerçekliği vardır. Masonların finans kapitali kontrol ettiği, dünyaya yeni bir şekil ve biçim verdiği Musevi şeriatı ile evangelist şeriatı harmanlayarak yeni bir dünya kurmak istediği vakıadır. Masonluk Siyonizmin uzantısıdır. Burada dramatik olan şey, onlarca yıldır bunları söyleyen İslamcıların çıkarları söz konusu olduğunda masonlarla el ele kol kola girmeleri, Onları tehlikesiz adletmeleridir. Bu da Türkiye'deki siyasal İslamcıların kalitesini ve ahlakını resmediyor. Bizi izlemeye devam edin.